Görmüyorum önümü, yoksun başımda. Gelmiyorsun, gittin bir daha dönmemek üzere kaybettik. Görmüyorsun neler atlattık ama zor yolu biz seçtik. Aklına hiç gelmiyor muyum? Uykularını bölmüyor muyum? Ya da nasıl desem özlenmiyor muyum? Çok zalimsin. Aklına hiç gelmiyor muyum? Uykularını bölmüyor muyum? Ya da nasıl desem sana bilmiyorum, ben aşkımın mağlubuyum. Düşünüyorum da giderken beni de götürmüşsün yanında. Uykularım kaçıyor, görmüyorum önümü, yoksun başımda. Gelmiyorsun, gittin bir daha dönmemek üzere kaybettik. Görmüyorsun neler atlattık ama zor yolu biz seçtik. Aklına hiç gelmiyor muyum? Uykularını bölmüyor muyum? Ya da nasıl desem özlenmiyor muyum? Çok zalimsin. Aklına hiç gelmiyor muyum? Uykularını bölmüyor muyum? Ya da nasıl desem sana bilmiyorum, ben aşkımın mağlubuyum. Söz vermiştin.
Çoktan bitmiş aslında anladım. Belki de bu aşkı çok zorladım. Sözlerin bir faydası yok, duymadım. Artık ben de vazgeçtim, sormadım. Bitti senin kalbime saymadım.
DJ Uğur Yılmaz.
Baba yorgun. Baba yorgun. Baba yorgun. Vallahi gider alayına. Aynen pozu verdim kameralara. İzle konuştukça açıyorum yara. Siz de görmedim böylesine. İzle çiz çiz resmimi, neydi isminiz? Karala karala tabi bitti devriniz. Biliyorum her tarafta var şekliniz. Edin piyasada sizin yan etkiniz. Yolumuza çıkar bin bir yılan. Hepsi aynı telde çalan. Söyle var mı engel olan? Eser bir rüzgar olur yalan. Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayaldi yaşadık yedik vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu. Baba yorgun.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayaldi yaşadık yedik vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu. Baba yorgun.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayaldi yaşadık yedik vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu.
DJ Uğur Yılmaz.
Baba yorgun. Baba yorgun. Baba yorgun.
Hatam mı var? Hüzün dolu geçti yıllar, seninle biz. Kalbimde dolu hatıralar, unutamam. Bende çok başka yerin var, ben sen değilim. Senin kalbinde kimde? Elin olup bırakıp da gidersen dayanamam, beni terk edersen sonum olur. Yaşa.